Herkese merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle Minecraft Pocket Edition Hunger Games sekizinci bölüm çekiyoruz arkadaşlar, Survival Games'in. Ee, ben bu videoyu arkadaşlar salı günü çekiyorum. Bugün büyük ihtimalle ya salı, çarşamba ya da perşembe izlersiniz ya da bugün, bilmiyorum işte. Ee, bugün konumuz arkadaşlar, neden yeni kanal açtım ve neden yeni kanal açma ihtiyacı duydum. Konumuz arkadaşlar, chest, chest açınca başlayalım. Yani sıkıntı yok çünkü hemen başlarsak konu hemen biter. otuz saniye var. Popilo var kim lan? Murilla. Aha, Türktür bak, Murella. Evet, şimdi team diyor. What the fuck? What lan, dur, what the fuck yazdık. What the fuck. Arkadaşlar, V I P'yim. Kendi kendine oyuna girdim, V I P oldum. What the fuck? Olmuyor. Siyah yazak. Tamam. Ee, arkadaşlar ben hadi dört üç iki bir bas. Allahu Akbar. Lan V I P olmuşsun lan, ver azıcık biraz da bize şey alak. Devam. Daha konumuza başlarız arkadaşlar, bekleyin. Koş. Hemen kılıç lazım bize. Armor lazım. Bir şeyler lazım valla. Çok şey lazım. Bas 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 bas. Allahu Akbar. Devam. Lan çık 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 çık. Devam devam devam. Aha, chest var orada. Aha. Fall damage yedik. Hadi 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 hadi. Taşmın koş. Aç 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 aç. İstiyorsan arkadaşlar ben konuya başlayayım. Ee, bir seti giyip başlayalım. Lan vurma bak. İkili tim olmuşsunuz, bana gelip artistlik yapıyorsunuz. Dur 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 dur. Gel yanına gelin. Gel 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 ah gel gel. Gel gel, artistliğin kime lan koçum sen? Artistliğin kime lan? Bir de bana eliyle dalmış. Lahaman lahaman falan yazıyor. Al. La bas git la. Adam hasta etme ya. Pasta vardı değil mi bende? Dur lan. Gel gel. Gel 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 gel. Lan senin yüzünden konuya başlayamadım. G G. Lamam senin yüzünden de başlayamadım. Abi G G olacaksın abi, G G olacaksın. Direkt ye pasta pasta ye, tamam. Gel lan buraya. G G etmezse bana G G demesinler. Öleceksin abi, öleceksin. Abi öleceksin. Abi öleceksin. Yücel T R affetmez. Bay Yücel ve Yücel T R affetmez. İkisi de zaten benim lan. Öleceksin lan. Ah. Ne oldu ya?
Allah'ım ya, Allah'ım ya, konuya başlayamadım bunlar yüzünden. Tamam. Evet, kılıcın da canı bitiyor. Neyse şunu alırız. Sıkıntı değil yani. Arkadaşlar konuya başlayalım. Arkadaşlar ben yeni kanalı aktiflik yüzünden açtım. Eee beş yüz abone olmamıza rağmen arkadaşlar videolar böyle otuz like, yüz izlenme otuz like geliyor yani. İzlenmeleri like'lar az. O yüzden ben yeni kanal açtım arkadaşlar. Çünkü e, yeni kanalda daha iyi olacağını düşünüyorum arkadaşlar. Çünkü bu kanal iyi oldu bayağı. İzlenmeleri falan, like'ları falan iyi. Yani bu kanalda böyle kötü gidişat kötü olursa artık yapacak bir şey yok. Kanalda yürütmek zor. Neden yeni kanala ihtiyacı duydum diye sorarsanız arkadaşlar. Çünkü emeğimin karşılığını alamıyordum arkadaşlar. O kadar video çektim çektim. Zaten ben bu kanal yedi aydır yedi aydır bu kanalım var, Yücel T R benim kanalım. Yani Yücel T R bireysel ya neyse işte birinci kanalım birin e, yedi aydır var. yedi aydır uğraşıyorum arkadaşlar. Zar zor beş yüz abone oldum. Aktiflik bir aralar iyiydi. beş ay bıraktım. Zaten aktifler aktiflik çöktü. Şu an arkadaşlar araya ben beş ay bırakmasaydım şu an benim videolar kırk elli like geliyor olacaktı da işte. Ah benim akılsız kafam. Dur şunu yiyek. Ama arkadaşlar bırakmak zorundaydım yani. Gidelim. Chest lazım lan bize. Vallahi acil. Yemek lazım. Yemek bitti. Açlık da var. Koşmayacağız. Mecbur yürüyeceğiz. Aç. Oh, burada ben saklanayım mı? Neyse. Koşmayacağız. Koşma koşma yürü. Tamam. Ee, arkadaşlar bu videoda böyle bir yirmi otuz dakika gelirse sevinirim. Ya koş ya. Sanki bir şey olmaz. Alt taraf ölürüz. Bakalım. Chest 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 yok. Lan hayır, oyundan atma. Lanet olası. Neyse arkadaşlar video burada sonlandırıyoruz. Hepinize günler akşamlar. Abone olmayı, like atmayı unutmayın. Hepinizi seviyorum.